Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Zekeriya. Bugün sizlerle e, on sekiz bin kupa olacağım. E, şu, şöyle göstereyim, Mega'da açacağım. Arkadaşlar. Şöyle video diyeyim. Şöyle arkadaşlar, şöyle göstereyim. on sekiz iki maç falan kaldı. iki maç sonra şöyle kulübüm, yeni kulübüm gelebilirsiniz. Tamam. Demiş. on sekiz bin kupa olacağım arkadaşlar. Ee, oradaki megayı açacağım. Ee, hemen. Bir tane vursun ona. Şöyle pusma harekat. Pusma on sekiz bin oluyor sonuçta. Ulan ya. Lan! Lan arkadaşlar. Hayır. Hayır. Ya arkadaşlar böyle bir şey olamaz ya. Yani internet gerçekten çok kötü. Aslında iyi ama kötü. Şu an kastı herhalde. Arkadaşlar internet o kadar kötü ki e, eksi beş yedik. Maalesef. E, yani kötü bir şey bu. Neyse on sekiz bin olacağız işte arkadaşlar. E, on sekiz bin kupa olacağım. İyi, güzel bir şey bu. Yani çok iyi de bir açılırsan yani telefon hanım. Hanım mıdır bey midir? Telefona da hanım diyen mi ya? Arkadaşlar şöyle düşük bir karakter alayım. Yani düşük alayım ki daha kolay olsun. Hani değil mi arkadaşlar? Bir dakika. Hemen. Ee, ne al, karakter aldım. Hadi bakalım on sekiz bin alacağım. on sekiz K, on sekiz K. Oha ne kadar ballıyız. Şöyle pusu pusu oynayalım. Şu an önümüze Enes Batur bile gelse tek atarız. Beni bir bırak internet. Beni bir bırak.
Bir dakika arkadaşlar. Şurayı, evet, gördüğünüz gibi. Bir dakika, hemen geliyorum. Arkadaşlar geri döndüm. Ee, bir int sıkıntısı oldu, hemen geri döndüm. Hayır bakalım. Evet, e, buradan ek artı yedi yedik. Oha! Hadi lan. Hadi alırsın aslanım. Ben güveniyorum buna. Kill you Ceyhun baba. Ben de bir doyayım. Bittin oğlum sen lan. Aga be. Neyse arkadaşlar. Burada artı yedi yedik. Son bir maç herhalde. dokuz olursak aynen. Arkadaşlar birinci olmamız lazım. Birinci olursak direkt on sekiz K oluyorum. on sekiz K için birinci olmamız lazım. Bismillah. O neydi lan? Korkuyorum bak Brawl Stars. He, Tyra'nın yeni gelen şeysi. Tam tam tam. Tera. <clears throat> Hadi bakalım on sekiz K. Aa, yavaşladı. Ha, demek ki bu işe yarıyormuş. Bu arada adam hile. Adam hile abi. Gel birlikte gezelim. Tamam, birlik birinci olmamızın için birlikte gezmemizin lazım. Ve ölmememiz lazım. Ve internetimizin güzel olması lazım. Ha ha ha! Lan sen ne biçim kralsın ya. Arkadaşlar birinciyiz inşallah. on bir yük. Yani bende yok ama. Aa, aga be. Bende yok ama. Bunda var. Şey oğlum tek atar o. Şimdi insanlara. Ama ben de attım. Evet arkadaşlar birinci olduk. Birinci olduk. Birinci olduk. Birinci. Birinciyiz. Birinci. Hayır. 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 Birinci olmamız lazım bizim. Oğlum mafya time ya. Bu mafya. Hayır, ölürsen ağlarım. Ağlarım ay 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 ay. Ağlarım kardeşim ay. Arkadaşlar birinci olmamız lazım. Hadi. S J S J S J.
Terliyorum arkadaşlar. Terliyorum. <laughs> Terliyorum. Hayır. Hayır be. Of. Arkadaşlar ya. Hep illa videoyu mu uzatacağım? Son maçımız. İnşallah o da. Hadi bakalım. Hadi on sekiz K olup mega açacağım, bakalım ne çıkacak. Arkadaşlar yüzde yüz yıl aksesuar ve yıldız gücü. Bu, bulun yıldız gücü çıksın ne olur. Bulun yıldız gücü yok. Aga be yok. on olsun bari o da. Oha. Bu ne lan Fatih koca bıyık. Tıs. Arkadaşlar bot tutsam. Evet on sekiz binim. on sekiz binim, aman çok uzadı video ya. Yo çok da uzamamış lan, yedi, ben körüm. sıfır. Abi ben ölmek için doğmuşum bildiğin. otuz iki. Aga be otuz iki can. O... Hmm, şimdi pusmatimiz. Pus pus. TikTok dilencileri. Ne alakaysa artık. <gasps> Oha ne oluyor? Tövbe estağfurullah. Dokuzluk şey ya, şeli ya, kimse ona bir şey yapamıyor. Hı. Ay sexy lady. Ay rock and roll. Rock and roll diyoruz arkadaşlar. Ve on sekiz K oldum. Arkadaşlar. on sekiz K. Abartmayalım. Şöyle on sekiz bin diyelim. Arkadaşlar hemen Mega'yı açayım. Mega, Mega. Bismillah. beş yazdı arkadaşlar. La sanki çıkacak ya. Allah kahretmesin, ben de mal mal bakıyorum.
Evet arkadaşlar, e, videoyu bitireyim. Ay ne oluyor lan? Videoyu bitireyim. Eee Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın videoya. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar. Ee, bay bay. Abone olun. Bay bay.